Evet, saçlarımızı da ekelim. Kafamız bitmiş olsun. Ben saçlar için lif ipi kullandım. Lif ipini haroşa olarak ilk önce ördüm. Sonra ütüledim. Ondan sonra söktüm. Bu kıvırcıklığı elde etmek için. Kıvırcık yapmanız tabii ki şart değil. Ama ben kıvırcık olsun istedim bu seferki bebeğim. İpim dediğim gibi lif ipi ince. Şuradaki ön tarafının çok düzgün durması gerekiyor. Gerisi çok önemli değil ama şu öndeki e, saçların çok düzgün, düzgün görünmesi için ben böyle yapıyorum. E, buradan tığımı batırıyorum. E, ip olduğu yerden çıkartıyorum. Bu şekil. Buraya ilmek atıyorum. Buraya atıyorum tekrar. Böyle. Buradan giriyorum. Buradan çıkıyorum. Gerisini istediğiniz gibi ekebilirsiniz saçlarını. Böyle. Çok da sık olursa kafa çok ağır oluyor. Şuradan da kaşının bitimine kadar şuradan şuraya kadar ekeceğim. Aralıklı aralıklı böyle ekeceğim. Ee, bir de tam şu kaşının bitimi. Yine tam şu kaşının bitimine kadar geleceğim. Böyle kavis yapıyorum. Böyle kavis şöyle. Şimdi kavisi bırak, buraya kadar kavisli yaptım. Böyle dümdüz şuraya kadar ineceğim. Kirpiğe kadar. Yine buranın ekimini de böyle yapıyorum. Buradan alıyorum tığımı, buraya batırıyorum. Ee, saçlarımızın bir tanesi elli santim kadar kestim. Tabii bu sizin isteğinize bağlı. elli santim olur, on santim olur. Yani uzun olur, kısa olur. Nasıl isterseniz.
elli santim. Yine gösteriyorum. Buradan şu şekil batıyorum. Ah, atamadık. Evet. Ondan sonra da şapkamızı öreceğiz. Nasıl? Evet arkadaşlar, saçlarımı ektim, bitirdim. Şimdi kafasını vücuduna monte edeceğiz. Dediğim gibi ben böyle bir aparat kullanıyorum mutlaka. Kafası eğilmesin diye, sabit dursun diye. Silikon satılıyor her yerde. Ondan kullanabilirsiniz. Bunu buraya taktıktan sonra biraz daha kenarlarına iyicene dolduruyorum. Sağına soluna sıkı sıkı. Evet. Sonra kafamızı buraya sıkıca her ilmeğinden tek tek dikeceğim. Şöyle arkasından başlayacağım. Saçlarımız arka taraflarını böyle seyrek seyrek. O kadar sık olmaya gerek yok. Çünkü çok ağır oluyor kafa. Şöyle şuradan başlıyorum. Tabii tam önüne alıyorum. Şu arka taraftan koparttığım iple. İlk önce birebir bir tane buraya geçiriyorum ilmeğimi böyle. Her ilmeğini tek tek dikeceğim. Böyle buradan batıp hemen bir ilmek sadece alıyorum. Buradan da bir ilmek alıyorum sadece. Bir ilmek buradan alıyorum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar Sıra sonuna kadar dikiyorum. Hiç, hiçbir tane ilmek atlamıyoruz ki delik olmasın diye. Şuradan alıp buradan çıkıyorum. Sadece bir ilmek. Buradan batıyorum, bir ilmek oradan çıkıyorum. Evet, böyle. Şimdi eteğimizi yapalım kızımızın. Bunun için kırk beş tane zincir çekiyoruz. kırk beş tane zincir çıkıyoruz. Şöyle beline de ölçebiliriz olsun diye. Şu an kırk beş olmamış. Evet, şöyle. E, bol olabilir çünkü üstüne tekrar sık iğne yapacağız, daraltırız. Ama dar olmasın. Şöyle tam kırk beş tane yeterli. E, zincirin en başına şöyle C C ile bir yuvarlak oluşturduk. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Her bir zincirin içine ikili trabzan yapıyoruz. Bir tane batıyorum. bir ve iki. İlmeğimi alıyorum. Şuradaki zincirin içine batıyorum. Alıyorum. Tekrar ilmeğimi alıp aynı zincirin içine batıyorum. kırk beş zincirimiz var. Hepsine çift battığım için en sonunda doksan tane e, ilmeğimizi bitirmiş oluyoruz. Buraya geldiğimiz zaman bitirmeye şuraya sık iğne olarak batıyoruz. üç zincir çekip bir sıraya geçiyoruz. Hiç artırma eksiltme yapmıyoruz. E, doksan tane trabzanı dokuz sıra örüyoruz. Evet, ben ördüm, hazırladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu onuncu sıra. onuncu sırayı da ördüm. Artırma eksiltme yapmadan doksan ilmeğimiz var.
E, tığın başını aldım böyle. Buraya devam ediyorum. Şurada üç zincir çekmiştim çünkü. Birleştireceğim. Birleştiriyorum. Burada bir püf noktası var. Şu eteğin böyle olmasını istemiyorum. Görünmesini istemiyorum. Bir zincir çektim. Yine e, tığ ardına bata bata şöyle arkadan ters ters gidiyorum. Geri geri gidiyorum. Böyle çok güzel görünüyor en son sırası. Etekte ve şapkada da böyle yapacağım en son sırasını. Bura bakın çok güzel görünüyor. Bitiş. Burayı bitirdikten sonra bir de şu kırk beş zincir çektiğimiz yere iki sıra sık iğne yapmak istiyorum ki şuradaki güzelliği versin. Şuradaki güzelliği versin diye. Bunu buradaki ipimi zincir, evet, şimdi şurada dikiş var. Yani dikiş yok bu arada. Şurada başlangıç yeri var. Buradan ipimi bağlıyorum. Bu sefer sık iğne yapıyorum. İki sıra yapmamız yeterli olacak. Şöyle üste üste zincirin bir altına batmıştık. Bir de üstüne üstüne batıyorum şu an. Burada eteğimizi deneyelim. Eteğimiz bol geliyorsa beline bir sık iğne atlayıp atlayıp yaparız. Eğer eteğimiz dar geliyorsa e, hiçbir şey yapmadan hepsine fazla fazla doldururuz. Şu an giydirmek istiyorum ben bu yeni eteğimizi.
Önce bir ayak, sonra da bir ayak. Beli sıkı olsun ki çocuk oynadığı zaman çıkmasın. Ha, istesek bunu askı da yaparız. İsterseniz askı da yapabiliriz. Evet, böyle. Bakın sıkı sıkı oldu. Bunu eksiltmeme hiç gerek yok. Çünkü belini tam sardı. Sıkı sıkı. Şurası da yaptığımız dış tarafı. Bu bir sıra. Bir sıra daha öreceğiz. Daha güzel duracak tabii ki. Eteğimiz de böyle. Umarım anlamıştırsınız.